Merhaba aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Evet, Ocak 2023 burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Güneş bu ay 6. evinizde olacak. Bu da dikkatinizi biraz daha düzen ve organizasyona çekecektir. Programınızı düzene sokmak, zaman yönetimini iyileştirmek biraz daha odak alanınız olacak. Daha çok çalışmak yerine daha akıllıca çalışmak biraz daha iyi sonuçlar verebilir sizler için. Hem serbest meslek sahibi olanlar hem de çalışan olarak bir yerde, bir ofiste istihdam olanlar için kayda değer bir takım olaylarla da karşılaşma gündeminiz olabilir. Yani geçmişten gelen projeler tekrar önünüze gelebilir. Onları değerlendirebilirsiniz. Fırsatlar biraz daha gün yüzüne çıkacaktır bu bağlamla ilgili. Ama iş değişikliği biraz daha gündemde. Yani iş yerinizde de değişiklik olabilir. İlla işinizi değiştirmenize gerek yok. İş yerinde bir sistem değişikliği ya da yeni bir yönetici atanması vesaire gibi böyle sizin tam belirleyemediğiniz, bilemediğiniz bir takım durumlar ortaya çıkabilir ama merak etmeyin, hani devam eden günlerde bunun sizin lehinize olduğunu da göreceksiniz. Bunun haricinde dağınıklığı temizlemek, iç ve dış alemlerde de biraz tutarlılık sağlamak adına iyi bir teması var bunun. Şimdi burada sağlık sorunları ya da geçmişten gelen bir takım problemler yine gün yüzüne çıkabilir. Yani ya bir sağlık sorununuz yeni bir gündem olabilir bununla ilgili ya da geçmişten gelen kronik bir hastalık nüksedebilir. Şimdi burada bununla ilgili bir takım sağlık keşifleri yapabilirsiniz. Yani yeni bir hekim bulabilirsiniz, bununla çok iyi ilgilenen, mevcut durumunuza ait işte çözümler sunabilecek ve işte iyileşmeyle beraber egzersiz, diyet rutininiz ve bununla ilgili bir şeyler varsa bunun ayrıntılarına biraz daha inebilirsiniz. Check-up yaptırabilirsiniz. Stres yönetimiyle ilgili bir takım problemler olabilir. Bunlarla ilgili de yine mücadele verebilirsiniz. Ama her ne olursa olsun bir sağlık problemi varsa %100 bir profesyonele bu ay gitmeniz lazım. Onu da söyleyeyim. 6. ev aynı zamanda evcil dostlarımızı da ifade eder. Yeni bir evcil dost alabiliriz, edinebiliriz ya da mevcut bir evcil dostumuz varsa onunla daha çok vakit geçirebiliriz. Şimdi tüm burçlar için Ocak 2023 yeni bir yıl artık büyük bir patlamayla girişi ifade ediyor. Neden? Çünkü artık her şey daha hızlanacak. Mars ve Merkür bu ay ileri hareketine başlıyor. Tabii hemen Ocak başlar başlamaz bunu hissetmeyeceğiz. Birkaç gün sonra biraz daha, yani zaman ilerledikçe daha iyi hissedeceğiz. Bu da şimdiki ve gelecekteki planlar hakkında daha fazla netlik, hırs, şevk ve kesinlik ortaya çıkaracaktır. Yine Ocak ayının sonunda 2023'ün tamamında artık yıldız bağlantılarının en açık dönemine giriş yapmış oluyoruz. Şubat'tan Nisan başına kadar işte o aylarca yavaş görünen herhangi bir ilerlemenin olmadığı olayların hepsi bayağı hızlanacak. Ayın ilk yarısına hakim olan Oğlak enerjileri de yine büyük bir odaklanma ve azim gündeme getirecektir. Yine güçlü kova enerjileri de var yine bu ay. Başkalarıyla ya da topluluk çabalarıyla önemli bağlantılar sağlayacaktır. Bu da internet tabanlı etkinlikler yine ön plana çıkmaya başlayabilir. İkizler Burcu'nda yine Mars yoğun programlarımızı biraz daha eğlenceli hale getirecektir. Şimdi genel hatlarıyla bakacak olursak aslında Ocak ayı sizler için çok umut verici. Tabii ki Yine başka problemler de var ama özellikle ilişkiye güçlü bir bağlanma yaratamamış. Yani hani bir ilişkiniz var ama yani o bağlılık yeterince oluşmamış, derinleşememiş ya da siz çok samimi olamamışsınız gibi bir durum varsa bu tarz ilişkilerde biraz daha sorunlar ortaya çıkabilir. Ocak ayının ikinci yarısı evlilik hayatınızda istikrarsızlık söz konusu olabilir. Bu nedenle dikkat etmeniz lazım. Profesyonel olarak Ocak ayında herhangi bir karar verirken çok dikkat etmeniz lazım yine. Patronunuzla güçlü bir ilişki kurmaya devam etmeniz çok önemli ama işteki stres nedeniyle kariyerinizde iyi performans göstermenizi sağlamak için de patronla ilişkiyi biraz ihmal edebilirsiniz. Bu da sıkıntı çıkarabilir size, söyleyeyim şimdiden. Şimdi kariyere bakacak olursak yine Güneş ve Satürn'ün etkisiyle şöyle söyleyeyim, sizin için felaket olacağı için aslında herhangi bir tartışmaya girmemeniz gerekiyor. Çünkü herhangi bir tartışmaya girdiğinizde ya işten atılabilirsiniz ya da dönüşü olmayacak bir başka yola girebilirsiniz. Dolayısıyla kariyer anlamında biraz güvensizlik yaşayabilirsiniz sevgili aslanlar bu ay. Hatta işinizde ve ticari faaliyetlerinizde de bir takım değişikliklere götürebilir bu düşünce sizi. Bu nedenle ne yapıyorsanız yapın, uygun ve dikkatli bir müzakereden sonra yapın derim. Kendi işiniz varsa çok ciddi miktarlarda yatırım yapmayın. Çünkü Güney Ay düğümünün etkisiyle bunun sonucu çok olumlu olmayabilir. Yatırımlarınızdan yararlanmamanızı biraz tavsiye edeceğim. Yani yatırım yoluyla yarar sağlamamanızı kendinize öyle söyleyeyim. Çünkü zarar edebileceğiniz bir aydasınız. Bunun dışında rakiplerden çok fazla olayla karşılaşabilirsiniz. Sizi karalamak için, zedelemek için adınızı, namınızı bayağı gizli planlar yapabilir. Bayağı bir düşmanla uğraşabilirsiniz. Ama çok endişe etmeyin, yani komplolar biraz boşa gidecek gibi. Ama siz yine de böyle hani alert durumda olun, dikkat edin derim. Sadece çok panik yapmayın kariyerle ilgili bu ay. Şimdi finansa bakacak olursak, şimdi burada Jüpiter'in etkisiyle yatırımlarla ilgili net bir kayıp göstergesi var. Yani eğer bir yere parayı aktarırsanız kaybediyorsunuz. Onu söyleyeyim. Spekülatif yatırımlar da bunlardan biri. Dahil olabileceğiniz ya da aleyhinize olabilecek hafif bir anlaşmazlık yine finansal olaylarla ilgili söz konusu olabilir. Bunlardan kaçınmanız lazım. Burada gerekirse bir finans uzmanından da destek almanız önemli olabilir sizler adına. Çok hani o zararı biraz daha azaltabilmek için. Şimdi sağlığa bir bakalım. Sağlık en azından cesaret verici. Burada ateş, iltihaplanma gibi uzun süreli bir hastalığınız varsa onlardan kurtuluyorsunuz. Ocak ayında sizi böyle rahatsız edebileceği için gözlere belki biraz özen göstermeniz lazım. Temizlik, hijyenik olaylara biraz daha özen göstermeniz lazım. Malum her türlü böyle salgın hastalık aslında kış ayıyla beraber artıyor her ne olursa olsun. Belki de maske kullanımına tekrar geri dönmekte fayda var sizler için aslanlar.
İlişkiye bakacak olursak yeni biriyle karşılaşabileceğiniz bir ay. Hayatınıza girecek kişi size bol bol iltifat edebilir. Eğer eşiniz varsa onunla küçük bir gezi planlayabilirsiniz. Yolculuklarla da hem birbirinize yakınlaşabilir hem de kaliteli zaman geçirebilirsiniz. Halihazırda bir ilişkiniz varsa bu dönemin tadını çıkarabilirsiniz. İşler biraz daha yavaş ve istikrarlı şekilde ilerleyecektir. Ayrıca ailenize sevgilinizi tanıştırabileceğiniz bir ay. Bu sizin için bayağı bir cesaret verici bir durum aslında. Evli bir çiftseniz yine Güneş Satürn iniş çıkışlar yaratacaktır. Evlilik hayatında bir takım zorluklar yaratacaktır. Ama yavaş yavaş işler özellikle ayın ikinci yarısında biraz daha yoluna girmeye başlayacak. Ocak ayında ailenizle veya bebek sahibi olmak üzere eşinizle belki bir düzenleme, bir görüşmeler, konuşmalar <laughs> başlatabilirsiniz. Yani işte artık bir bebeğin vakti geldi mi gibi bir gündeminiz olabilir. Sevgili aslanlar. Evet, şimdi ailede de özellikle Mars'ın etkisiyle ailenin refahı çok güzel. Ailedeki kadın üyelerle, özellikle eşiniz ile bazı sorunlarla karşılaşma ihtimaliniz var tabii ki. Bu nedenle biraz dikkat edin ama aile ortamı hiç fena değil yine de. Çocuklarınız söz konusu olduğunda onlar için biraz daha vakit ayırmanız, onlarla biraz daha vakit geçirmeniz önemli. Onların yanında olmanız onlar için çok önemli olabilir. Sınavlara girecek öğrenciler olabilir bu arada. Yani çocuklarınız arasından onlara bu anlamda yine destek sağlayabilirsiniz. Çok da üstlerine gitmeyin bu ay, onu da söyleyeyim sizlere aslanlar. Evet, Ocak ayı burç yorumlarımız bu kadar. Şubat'ta yine birlikte olacağız sevgili aslanlar. Şimdilik hoşça kalın diyeceğim ama ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğeniyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz.